Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta çalışan bilgisayar modu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce hatırlatmam gereken bazı yerler var. Bunlardan birincisi, dünyanın denemelerini açmanız gerekiyor. Yoksa mod çalışmayabilir, bilginiz olsun. Ondan sonra mod niye çalışmıyor gibi yorumlar yazmayın bana. Bunun nedeni dünyanın denemelerini açmamanız. Bir de abone değilseniz abone olmayı, like de atmazsanız like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Gençler, gördüğünüz gibi ben buraya bir tane ekran, bir tane kasa koydum. Buraya bir tane televizyon koydum. Koydum diyecektim. Bu arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Hani ilk girişte söyledim ya, çalışan bilgisayar modu diye. Ama bu şu anlık çalışmıyor. Nasıl çalışmıyor? Mesela bakın. Bu bilgisayar bu şekilde. Sadece açılıp kapalıyor. İşte kasa da aynı şekilde. Sadece açıp kapalabiliyor. Bu arada monitörü açtığım zaman arkasında da ışıkları var. Kasanın sadece sağında, solunda ve önünde, arkasında var. İşte arkasında <laughs> yok da daha doğrusu. Neyse, fazla saçmalamayalım. Şimdi buradan sizlere çalışan olan modları göstereceğim. O da burada arkadaşlar, ekipman kısmında hemen buradan mesela modern monitör diyor. Bunu alıp buraya koyduğunuz zaman bu monitörü niye açamadım? Ha, açtım. Bakın şu anda bu çalışıyor. Yani bunlarla bir erişime geçebiliyoruz. Burada bir de kasa var. Mesela bu kasa bunun kasası. Ama isterseniz bunu koymanıza gerek yok. Yani daha yeni gördüğünüz gibi çalışıyor. Sadece görüntü olarak var. Burada modem var. Bu modemlerin hangisi? Şu. Ha, R G B'si, yazıcının R G B'si, bir de bu laptop R G B. Burada sandalye var. Bu daha doğrusu oyuncu koltuğu. Bunların R G B'si yok. Onun için bunun kırmızısını alıyorum. Burada bir de yazıcı vardı. Onu aldık. Buradan herhangi bir kağıt almanız gerekiyor. Fark etmez. Eğer kağıtta farklı şeyler çıkıyor da yine de fark etmez. Şimdi bu şeyi sonra göstereceğim size. İlk başta bir laptopu göstereyim arkadaşlar. Şimdi laptopu dur lan yere koyduk. Laptopu buraya koydum, tamam mı? Ondan sonra geldim bu şekilde buraya da koltuğu koydum. Ondan sonra buraya yazıcıyı koydum. Sonra modemi de şöyle yanına atalım bunun, tamam mı? Bak bu bu şekilde yanına koydum. Sonrasında bu kağıt, burada kağıtlar var ya, bunları buraya koyuyorsunuz. Bu arada oyunun kendi kağıtlarını kullanırsanız onlar olmaz, bilginiz olsun. Sonra başka buradan alabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Şimdi e, bu Java versiyonunda buna benzer bir mod vardı. Hatta tıpatıp aynısı da sayılabilir. iki üç işte eksik ya da fazla. Onda bu bilgisayar sayesinde buradan bir şeyler çıkartabiliyordunuz ama bunda bilgisayara gerek yok. Direkt yazıcının üzerine basın. Gördüğünüz gibi start mı start dedi ve yazdırmaya başladı. Şimdi yazdırdığında bize hemen şöyle bunun üzerine bir kere bir basın. Tamam mı? Bakın posteri verdi. Koydum. Böyle bir şey çıktı. Yanlış bilmiyor isem her bastırmada farklı bir şey çıkıyor diye biliyorum. Bir daha deneyelim. Aynı da olabilir. Yani onu test etmedim ama yani bir bastırdım farklı bir şey verdi. Bir bastırdım farklı bir şey verdi. Ama kağıtlar aynı mıydı değil miydi onu tam hatırlamıyorum. Yalan söylemeyeceğim o konuda. Aynı şeyden verdi. Bakın yine aynısı geldi. Çünkü bakayım aynen aynısı geldi.
E, buradan diğer kağıtları alırsanız da farklı şeyler verir büyük ihtimal. Şimdi bilgisayarı nasıl açabiliriz onu göstereyim. Şöyle envanterimi ben bir boşaltayım arkadaşlar. Şunlar dursun. Şimdi arkadaşlar bilgisayarı açmak için eğilme tuşuna yani shift'e basıyorsunuz, tamam mı? Açıldı. Koltuğa oturduk. Ondan sonrasında ekrana hiçbir şekilde bir görüntü falan filan gelmiyor. Bir kere üzerine basın. Büyük ihtimal e, bilgisayar e, pardon telefonda oynayanlar da şu kare için aldığım yerde bir tuş vardır. Tabi almayı unutmazsam o da. Oradan kullanabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi Spotify söyleyemedim ben. Spotify yine söyleyemedim. Neyse, Spotify'ın simgesi var. Burada Windows on bir yani Microsoft'un Windows on bir olan simgesi var. Burada dosyalar Face karışık bir şey. Burada Microsoft Edge miydi, Exe miydi, öyle değişik bir şey var. Hani arama motoru var ya, o. Ben kullanmadığım için. Adamlar Google yazmış lan. Google yazmışlar buraya. Sonra buradan buna girdiğiniz zaman burada mesela Wi-Fi var. Normalde bunun şu Wi-Fi'ye bağlanması gerekiyor yani mantıken. Ama burada bağlanmıyor. Niye olduğunu bilmiyorum. Uçak modunu kapatalım. Wi-Fi açtım, Bluetooth açtım. Bağlanmıyor. Burada sonra Spotify'a girdiğimiz zaman burada mesela aşk müzikleri diyor, cool diyor. Mesela bunu buradan açtığım zaman normalde bunun çalması lazım ama çalmıyor. Burada favori diyor. Buradan sanırım favorileri mi ekliyorsunuz diyeceğim. Yok, bunlar da favori olan müzikler. Müzikler çalmıyor. Niye olduğunu bilmiyorum. Burada bir de oyun diye bir bölüm var. Burada İngilizce şeyler yazıyor. Diyor ki işte you, to, east, mis, t, t falan filan diyor. Ne olduğunu bilmiyorum ama bunu işaretledim. Sonra ne diyor? YouTube'un rengi diyor. Red yani değil mi? C. Aynen öyle. Ee, Minecraft blok falan filan diyor. D'yi işaretledim. Ne oldu? Buna bastım. Kemik verdi lan bana. Bir daha oynayalım aynı şekilde. Dur, o şuradaydı. Ya da boş yere oynamıyorum. Kim onunla vakit kaybedecek. Sonra burada ayarlar var. Ayarlara girdiğimizde hiçbir şey yok. Ama verir çünkü daha önceden bir güncelleme gelmişti. Buna basarsak da ekranı kapatıyor. Ee, şimdi diğer şu şey kayboldu. Onları da sildik la. Ee, şunu alayım bir de şunu alayım, tamam mı? Bunu buraya koydum. Koyamadım. Bunu buraya koydum. Bunu da buraya koydum. Şimdi bilgisayarı açıyorum. Şöyle oturayım bir. Ha, açamadım dur. Lan. Ha, açıldı. Açılır ki açarken eğil, eğilmeniz gerekiyor bu masaüstü olanı. Şimdi buradan buna basarsanız bize diyor ki iki tane zümrüt ver diyor, sana bundan vereyim diyor. Üç tane zümrüt ver diyor, sana bundan vereyim diyor. Dört tane ver diyor, bundan vereyim diyor diye öyle gidiyor. Sonra burada var mesela dört, beş tane ver diyor, sana modem vereyim diyor. Bu kendi eşyalarını veriyor. Bu da yazıcılar aynı şekilde arkadaşlar. Burada başka bir şey var mı deseniz burada da başka bir şey yok arkadaşlar. Bu kadar. Evet. Bir de bu televizyon var. Bu televizyonu böyle isterseniz yere koyarsınız. İsterseniz de duvarda bu şekilde benim kullandığım gibi kullanabilirsiniz. Bir de burada şu hani burası çalışmıyor diye söyledim ya. Şu e, oturaklar var burada. Bunlar haricinde diğerlerini kullanamıyorsunuz. Yani bunları alsanız da herhangi bir şekilde bir bunlarla etkileşime geçemiyoruz. Mesela bakın bu var. Açılıp kapanıyor sadece, yani görüntü var. Yani bununla bir erişimimiz yok. Ama mesela bunu Bunun içine erişebiliyoruz. Büyük ihtimalle güncelleme gelir. Çünkü daha önce de gelmiş. Yani bir daha gelir. Gelirse zaten ben tanıtırım. Merak etmeyin. Burada bir de bu televizyon var. Bu da aynı şekilde açılıyor ama şu şekilde açılıyor yani. Bunlar erişimsiz. Gerçi bu da erişimsiz. Erişimsiz. Bunda da herhangi bir şey yok. Sadece bu şekilde görüntüyü değiştirebiliyorsunuz ama bu sabit. Bunu da değiştiremiyorsunuz. Ya aç ya kapat öyle. Burada kulaklık var. Kulaklığı kafamıza takamıyoruz. Hiçbir şekilde bir işe yaramıyor şu anda bakın. Yaramadı. Belki acaba diyorum ki hani o müzik var ya, onu bununla mı kullanacağız diyorum. Bunu takamıyoruz ama eşya yapma bölümüne koyabiliyoruz ama takamıyoruz yani. Bilmiyorum. Bu da böyle bir değişik tabelalar var. Bunları buraya koyduğumuz zaman bu şekilde değişik işte bir aşağıdan bir görüntü tarzı bir şey veriyor. Saksı var işte e, G P U diyor. Bu şey sanırım hani şu adı neydi la bunun? Yani kesintisiz güç kaynağı diye geçiyor da adı aklıma tam gelmedi. Ondan sanırım bu da. Dur lan. Bunu bu şekilde açıp kapatabiliyoruz. Bu arada bunun üzerine mesela Dynamic gibi bir şey koymaya çalıştığımız zaman direkt koyulmuyor. Eğilip, eğilip koymanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde koyabiliyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar burada mesela masalar var aynı şekilde. Bu masalara alamadım lan. Bunu da aldım mı tamam arkadaşlar. Sonra bunu getirdim. Bunu bu şekilde koydum arkadaşlar. Ondan sonra bunu bu şekilde koydum. Bunu bu şekilde koydum. Bunu isterseniz bu şekilde, isterseniz de böyle yapabilirsiniz. Yapamadım ben. Bu şekilde yapabilirsiniz. Başka gösterebileceğim bir şey var mı deseniz yok. Çünkü başka bir şey yok. Yani yumurtalarda falan herhangi bir şey yok. Yani modun getirdiği. Bu kadar. Daha bir de bu tablolar var. Bu tablolarda de, e, söylediğim gibi işte buradaki kağıtlar sayesinde bu yazıcılarla basılıyor. İsterseniz de direkt basmadan buradan da alıp koyabilirsiniz. Ben genelde aldığım zaman bana buradan Minecraft'ın bir tane bir portresi vardı. Hangisiydi? Şu. Şunu veriyordu genelde bana. Bu sefer değişik verdi. O da büyük ihtimalle ben buradan farklı kağıtlar aldığım için. Yani çünkü bunda da ki mesela Paper üç diyor. Mesela ben bunu alsaydım büyük ihtimal bana bunu verirdi. Neyse arkadaşlar başka, başka gösterebileceğim bir şey yok. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İstediğiniz modlar varsa da yorumlardan yazın. Görüşürüz. Bay bay.